Doğal unsurların insan yaşamına etkisi.
Evet, merhaba çocuklar.
Sınıf panomuza doğal unsurları gösteren çeşitli görseller asalım.
Hayat bilgisi.
Dağ, göl, orman, akarsu, hayvan, kar, yağmur, mağara, toprak, deniz.
Evet çocuklar, hayat bilgisi dersinde
Birlikte cevaplayalım.
Deniz.
konumuz doğal unsurların insanlara etkisini işleyeceğiz bugün. Başlığımız doğal unsurların insan yaşamına etkisi diye başlığımızı bir yandan defterimizi de açıyoruz. Bir yandan konuyu işleyip bir yandan özetimizi çıkaracağız. Doğal unsurların Evet, doğal unsurların insan yaşamına etkisi. Başlığımızı attık. Sonra çocuklar, evet. Sonra konuyu işledikçe özetlerimizi çıkaracağız. Bir kere doğal unsur ne demek? Doğal unsur çocuklar, insan eli değmemiş unsurlardır. Yeri geldikçe onu da dinledikçe. Doğal unsurlar neymiş çocuklar? Bakın burada. Evet.
Deniz.
Birlikte cevaplayalım.
Panomuz çok güzel göründü. Bu görsellerin ortak özelliği nedir? Görsellerde insanların etkisi sonucu oluşan yol, su kanalı, konut, tarla, köprü gibi unsurlar yoktur.
Neden? Neden yol yok, köprü yok? Bunlar çünkü insan eli değmiş onlara.
Görsellere bakıldığı zaman bu yerlerde insanların yaşamadığı düşünülebilir. Bu görsellerin ortak özelliği doğada kendiliğinden bulunan ve insanların hiçbir değişiklik yapmadığı yerlerin görselleri olmasıdır.
İnsanlar tarafından yapılmış.
Doğal unsurlar.
Unutmayalım.
Doğal unsur, insan etkisi olmayan, doğada
Nedir ya internet? Evet. Neymiş doğal unsur? İnsan etkisi olmayan doğada kendiliğinden bulunan unsurlarmış. Hemen yazıyoruz. Doğal unsur insan etkisi olmayan doğada olan unsurlardır dedik. Neymiş doğal unsur? İnsan etkisi olmayan virgül diyoruz. Doğada kendiliğinden olan unsurlardır. Bunlar nedir? İşte dağdır, denizidir. Demin gördüğünüz panoya asılanları çocuklar, onları ya çizin ya da ne yapın? Bir yerde bulup yapıştırın. Nedir bugün böyle çıkıyor? Evet. Dağ, göl, orman, dere, hayvanlar, işte nedir? Deniz, toprak, bunu ben bilemedim. Ağaç, işte bu da orman değil mi? Orman. Bunlar nedir çocuklar? Doğal unsurlardır. İnsanlar tarafından yapılmayan, doğada kendiliğinden bulunan unsurlar doğal unsurlardır. Bunları da yaptığınız başlığın altına tanımını da yaptınız. Sonra doğal unsur örneklerini çizeceksiniz altına. Devam edelim.
Bu görsellerin ortak özelliği nedir? Görsellerde insanların etkisi sonucu oluşan yol, su kanalı, konut.
Burayı bitirmiştik. Devam ediyoruz.
Çocuklar, nasıl bir yerde yaşamak istersiniz? Örnek verir misiniz? Müge, sen söyle.
Öğretmenim, çok sıcak olmayan ve şiddetli soğukları uzun sürmeyen bir yerde yaşamak isterim. Örneğin Bursa'da yaşamak isterim.
Teşekkür ederim Müge. Yani yaşamak istediğin yerin iklim koşullarına önem veriyorsun. Emre, sen söyler misin?
Verimli toprakları olan bir yerde yaşamak isterim. Yetişen ürünlerden bol verim almak isterim. Ürünleri sulamak için yeterli su kaynaklarının olmasına dikkat ederim. Örneğin Adana'da yaşamak isterim.
Teşekkür ederim Emre. Yani yaşamak istediğin yerin toprak verimliliğine, su kaynaklarına önem veriyorsun. Selin, seni dinliyorum.
Yaşadığım yerin çok dağlık olmasını istemiyorum. Ulaşımı kolay olsun. Örneğin İstanbul'da yaşamaya devam etmek isterim.
Teşekkür ederim Selin. Yani yaşamak istediğin yerin yer şekillerine önem veriyorsun. İklim koşulları, yer şekilleri, su kaynakları, toprak verimliliği gibi doğal unsurların insanlar üzerinde olumlu ve olumsuz etkileri olmaktadır. Örneğin, dağlık olmayan, yeterli su kaynaklarına sahip, toprağı verimli, iklim koşulları yaşamaya uygun olan yerlerde daha çok insanın yaşaması doğal unsurların olumlu etkisidir.
Evet, hemen yazalım. Bu alta resimlerinizi yaptınız. O zaman ne diyoruz? Dağlık olmayan su kaynaklarının bulunduğu verimli toprak, toprağı verimli olan diyelim, unsurların, bir daha dinleyelim bakalım.
Yaşamaya uygun olan yerlerde daha çok insanın yaşaması doğal unsurların olumlu etkisidir. Dağlık alanların olduğu, yeterli su kaynağı bulunmayan, sahip, toprağı doğal unsurların insanlar üzerinde olumlu ve olumsuz etkileri olmaktadır. Örneğin, dağlık olmayan, yeterli su kaynaklarına sahip, toprağı verimli, iklim koşulları yaşamaya uygun olan
Evet.
yerlerde daha çok insanın yaşaması doğal
Evet. İklim koşulları, hava şartları yani ve Evet. Dağlık olmayan su kaynaklarının bulunduğu, toprağı verimli olan unsurların ve iklim koşullarının verimli olan, şu, silelim biraz gereksiz. Evet. Dağlık olmayan su kaynaklarının bulunduğu, toprağı verimli olan ve iklim koşullarının uygun olan yerlerde insanların daha çok yaşaması doğal unsurların olumlu etkisidir. Burada doğal unsurlar insan yaşamına olumlu etkisini örnek. Bir de şu olumsuz etkisine bakalım, dinleyelim.
Unsurların olumlu etkisidir. Dağlık alanların olduğu, yeterli su kaynağı bulunmayan, toprağın verimsiz olduğu, iklimin insan yaşamına uygun olmadığı yerlerde daha az sayıda insanın yaşamasıysa doğal unsurların olumsuz
Evet. Neymiş? Dağlık olan, yeterli su kaynaklarının bulunmadığı, toprağın verimsiz olduğu ve iklim koşullarının insan yaşamına olanak sağlamadığı yerlerde daha az insan yaşamaktadır. Bu nedir? Doğal unsurların böyle yerler, bu da doğal unsurların insan yaşamına olumsuz etkisine örnek olarak verilebilir.
Evet, biz ne dedik? Doğal unsurların olumlu ve olumsuz etkileri var demiştik. Olumlu etkisi nedir? Dağlık olmayan, su kaynaklarının bulunduğu, toprağı verimli olan ve iklim koşullarının uygun olan yerler, insanların daha çok yaşaması doğal unsurların olumlu etkisi dedik. Eğer dağlıksa, yeterli su yoksa, çok soğuk ya da çok sıcaksa iklimi, toprağı verimsizse insanlar daha az yaşar oralarda da. O da doğal unsurların olumsuz, insan yaşamına olumsuz etkisine örnek olarak veriyoruz. Ve bu notlarımızı da aldık. Dinlemeye devam edelim.
İnsanların temel ihtiyaçları beslenme, barınma ve giyinmedir. İnsanların beslenmesinde, barınmasında ve giyinmesinde doğal unsurların etkisi vardır. Doğal unsurlar arasında yer alan iklim koşulları insanların beslenmelerini etkiler. Bunun sonucu olarak Karadeniz bölgesinde hamsiden yapılan yemekler ve mısır ekmeği, İç Anadolu bölgesinde ise etli pide, bulgur pilavı ve buğday ekmeği çok tüketilir. İklim koşullarının etkisinin bir sonucu olarak bölgelerimizde yetişen ürünlerde farklılık görülür. Örneğin Akdeniz bölgesinde yetişen muz ve portakal, Doğu Anadolu bölgesinde yetişmez. İklim koşulları insanların barınmak için yaptıkları evlerde kullanılan malzemeleri de etkilemektedir. Ülkemizde önceki yıllarda Karadeniz bölgesindeki evler bölgedeki ormanlık alanların fazla olması ve bölgenin fazla yağış alması nedeniyle daha çok ahşaptan yapılırdı. İç Anadolu bölgesindeki evler de bölgedeki ormanlık alanların azlığı ve bölgenin az yağış alması nedeniyle topraktan yapılırdı. Son yıllarda ise yurdumuzda daha çok betonarme binalar yapılmaktadır. İklim koşulları insanların giyimini de etkilemektedir. Akdeniz bölgesinde hava sıcaklığı yüksek olduğundan ince ve kısa kollu giysiler daha çok tercih edilirken, Doğu Anadolu bölgesinde hava sıcaklığı düşük olduğundan kalın ve uzun kollu giysiler daha çok tercih edilir.
Türkiye haritasındaki yeşil alanlar deniz seviyesindeki yerleri, kahverengi alanlarsa açıktan koyu renge doğru daha yüksek olan yerleri göstermektedir.
Evet çocuklar, bu da çok önemli. Türkiye fiziki haritası bu. Yeşil yerler ne demek? Deniz seviyesine yakın demek. Yani yüksek olmayan yer demek. Bu koyu, koyu kahverenginin tonları da koyu olanlar çok daha yüksek. Mesela Karadeniz'e, Doğu Anadolu'ya bakıyoruz. Bakın şuralar çok yüksek. Mesela şurada Akdeniz bölgesinin şurası çok yüksek. Evet. Devam edelim.
İnsanlar besin üretmek için topraklarda tarım faaliyetleri yaparlar. Tarım faaliyetleri toprağı işleyerek ekme veya dikme yoluyla sebze, meyve, buğday, nohut gibi tarım ürünlerinin yetiştirilmesidir. İnsanlar tarım faaliyetleri sonucunda topraktan en yüksek verimi elde etmek isterler. Daha çok kazanç elde etmek için gelişen teknolojiden yararlanırlar. Doğal unsurlar arasında yer alan toprağın verimliliği insanların yaşamlarını etkiler. Toprağın verimliliğine göre yetiştirilen ürünler de değişir. Verimli toprakların bulunduğu yerlerde daha çok insan yaşar. Bunun nedeni tarım faaliyetleri sonunda daha çok ürün elde etme istekleridir. Ülkemizde verimli toprakların bulunduğu bölgelerde yaşayan birçok ailenin geçim kaynağı topraktır. Çiftçiliği meslek edinen kimseler toprağa ekip diktikleri ürünleri satarak geçimlerini sağlayıp yaşamlarını sürdürürler. Dağlık, engebeli arazilerde tarım faaliyetleri yapılamadığından dağlık alanlarda daha az sayıda insan yaşar.
Evet, buralarda tarım yapmak çok zor olsa gerek. Traktör bile giremez buralara, değil mi? O yüzden buraya uygun sebzeler ya da buraya uygun ağaçlar dikilir. Mesela Karadeniz gibi görünüyor. Ne yapılır? Fındık ağaçları dikilebilir. Yani toprağına göre değişik ürünler ekilebiliyormuş.
İnsanlar besin üretmek için topraklarda tarım faaliyetleri yaparlar. Tarım
Yanlış yere verdik.
Canlılar için su çok önemlidir. Yeterli su bulamayan canlılar yaşamlarını devam ettiremezler. Bu nedenle bitkiler, hayvanlar ve insanlar su kaynakları olan yerlerde daha çok bulunur. Denizler, okyanuslar, göller, yeraltı suları, akarsular başlıca su kaynaklarıdır. Doğal unsurlar arasında yer alan su kaynakları da
Evet çocuklar, bakın bunlar doğal unsurlardan su, sular mesela deniz, bunlar, burası yeraltı, dereler, göller.
İnsanların yaşamlarını etkiler. İnsanlar su kaynaklarının bulunduğu yerlere daha çok yerleşirler. Çünkü gelir elde edilen faaliyetlerin hepsinde su kaynaklarına ihtiyaç vardır. Su kaynaklarının olduğu yerlerde balıkçılık, deniz ulaşımı, tarım faaliyetleri gelişmiştir. Suyun hayatımızdaki kullanım alanlarından bazıları şunlardır. Su, elektrik üretiminde kullanılmaktadır. Su, sanayi faaliyetlerinde kullanılmaktadır. Su, binaların yapımında kullanılmaktadır. Su, hayvancılıkta kullanılmaktadır. Su, tarımda kullanılmaktadır.
Suyun kullanılmadığı yer mi var? Su her tarafta kullanılıyor. Evet, şimdi ders kitabımızdan bir tekrar yapalım. Çocuklar notlarımızı aldık. Bir ders kitabımızdan da çıkarsa karşımıza oradan da özet yazabiliriz. Yakın çevremizdeki doğal unsurlar. Yaşadığınız yerleşim birimi dağlık bir araziye mi, düzlüğe mi kurulmuştur? Ya İstanbul olarak düşünün. İstanbul'da yaşıyorsunuz. Dağlık mı, düzlük mü, çevresinde orman, otlak bulunuyor mu? Bunlar hep kendiniz düşüneceksiniz, araştırıp bulacaksınız. Meraklı olanlar bunları yapacak. Başarılı olmak isteyenler. Yakın çevrenizde göl, deniz, akarsu var mı? Mesela Marmara Denizi nerede? Düşünün bakalım. Yakın çevrenizde mesela göller var İstanbul'un içinde ama suyu ne derece su var içinde? Bunları hep araştırın çocuklar. Yer şekilleri, toprak yapısı, iklim koşulları, su kaynakları yaşadığımız çevrenin doğal unsurlarıdır. Morpa'dan da dinlediniz. Toprağın yapısı, iklimin koşulları, yani iklim hava şartları demek. Yani yağış bol mu, kurak mı, soğuk mu, sıcak mı, iklim o demek, hava şartları demek, su kaynakları, denizler, göller, yeraltı, yerüstü, yaşadığımız çevrenin doğal unsurlarıdır diyor. Şu doğal unsurlara bir bakalım yaşadığımız çevrede. Evet, resimlerde görüyorsunuz dağlık bir çevre. Ada gibi gözüküyor. Dört tarafı suyla çevrili olan yerler adaydı. Burası da ormanlık bir yer. Burası sanayi bölgesinin olduğu bir yer. Şehirleşmenin ovalık bir yer ama şehirleşmenin yoğun olduğu bir yer İstanbul gibi. Hangi resimdeki gibi bir yerde yaşamayı tercih edersiniz? Neden? Orada da öğretmen sormuştu çocuklar. Morpa'da öyle bir arkadaş ne demişti? Ben Bursa'da yaşamak isterim. Orası daha sıcak, daha... Herkes farklı bir yerde yaşamak isteyebilir. Nedenini de söylersiniz. Bu yerin doğal unsurlarının insanların yaşamları üzerindeki olumlu ve olumsuz etkileri nelerdir çocuklar? Şunların, şuraların nasıl bir olumlu olumsuz etkisi vardır? Şuranın, şuranın, şuranın ulaşım açısından, beslenme açısından her yönden düşünebilirsiniz. Nasıl olumlu ve olumsuz etkileri var. Burayı da geçtik. Sizce yer şekillerinin yerleşim birimlerinde yaşayan İnsan sayısına etkisi var mıdır? Mesela dağlık bir alanda mı daha çok insan yaşar, düzlük bir alanda mı? Evet, yer şekillerinin ulaşımdaki etkileri neler olabilir? Ulaşım, bir yerden bir yere gitme. Yer şekilleri o çevrede kurulan yerleşim birimlerinin özelliklerini belirler. Dağlık arazilerde yerleşim, ulaşım ve tarım olanakları kısıtlı olabilir. Evet, dağlık yerlerde ulaşım, tarım zor olduğu için orada daha az insan yaşayabilir ama bu olumsuzluklar dağlık arazilerde daha az yerleşim birimi kurulmasına neden olur. Ayrıca bu tür arazilerde kurulan yerleşim birimlerinde yaşayan insan sayısı daha fazla değildir. Yani daha azdır. Düzlük araziler ise yerleşim, ulaşım ve tarım olanaklarına sahiptir. Bu nedenle düzlük arazilerle kurulan yerleşim birimlerinde daha çok insan yaşar. Yani dağlık bölgeler yerli yaşamı olumsuz etkilerken düzlük bölgeler yaşama olumlu etkileri vardır. Bir yerleşim biriminin su kaynaklarına yakın olması sizce önemli midir? Kesinlikle susuz hiçbir şey yapılamıyordu. Yakın çevrenizde su kaynakları var mı? Bu kaynaklardan nasıl yararlanılıyor? Mesela Marmara Denizi var yakın çevremizde. Nasıl yararlanılıyor? Düşünün bakayım. Mesela deniz ulaşımcılığı açısından düşünün, balıkçılık açısından düşünün. Mesela evet bak balıkçılık yapılıyor, tarım yapılıyor. Evet, su kaynaklarına yakınlık insanların su ihtiyaçlarını karşılamalarını kolaylaştırır. Bitkisel ürünler yetiştirilen tarım arazilerinin sulanmasına olanak verir. Turizm ve balıkçılığın ve o çevrede yaşayan insanların gelir kaynakları arasında yer almasını sağlar. Evet, turizmi söylemeyi unuttuk. Turizmde deniz kenarlarında mesela Antalya'ya turistler gelir. Denizine girerler. Tatil içinde önemli su kaynakları. Sizce doğal unsurlar tarım etkinliklerini etkiler mi? Nasıl etkiler? Yer şekilleri insanların hangi tarım etkinliklerini yapacaklarını daha belirler. Yakın çevrenizde otlaklar varsa büyükbaş ve küçükbaş hayvancılık, arıcılık yapılır. Orman yakınında arıcılık, su kaynakları yakınında balıkçılık yaygındır. Evet. Doğal unsurlar tarım arazilerinde yetiştirilecek bitkisel ürünleri de belirler.
Düzlük arazilerde bitkisel ürünlerin yetiştirilmesi daha yaygındır. Ancak eğimli arazilerde uygun ürünler yetiştirilir. Mesela bu dağlık bir arazi, muhtemelen Karadeniz bölgesidir. Ne yetiştirilir çocuklar? Daha çok çay ve fındık. Mesela buraya Antalya gibi düzlük olmadığı için buraya sebze meyve yetiştirilmesi biraz daha zordur. Ama Antalya'da sebze meyve düzlük olduğu için sebze meyve yetiştiriciliği daha yaygındır. Çünkü onlara ulaşmak, sulamak, şehirlere göndermek daha kolaydır. Bazı arazilerin sıcaklık da önemli. Mesela burası çok yağış alıyor. Belki de yetiştirilen sebze ve meyve o kadar çok yağış istemeyen bir bitki türüdür. O yüzden çok yağışta çürüyebilir. Bazı arazilerin toprak yapısı her bitkisel ürünün yetiştirilmesine olanak vermez. Killi toprak mesela suyu emdiği için, kumlu toprak suyu tutmuyor. Kireçli ve taşlı toprak bitkilerin köklenmesini engelliyor. Bitkiler kökleriyle topraktaki suyu alıyorlardı. Taşlı toprak, traktör gibi tarım araçlarının kullanılmasına olanak vermez. Bu tür topraklarda belli bitkisel ürünler yetiştirilebilir. Bitkisel üretim için en verimli toprak türü humusluymuş çocuklar. Humuslu toprak en verimli toprakmış bitkiler için. Her türlü bitki yetişiyormuş humuslu toprakta. Evet, iklim koşulları da yetiştirilecek bitkisel ürünleri etkiler. Hani hava şartları demiştik. Havanın yağışlı alması, karlı olması gibi. Bazı bitkilerin su ihtiyacı fazladır. Yağışları yeterli olmazsa sulama yapılması gerekir. Bazı bitkiler sıcak, bazı bitkiler soğuk iklimi sever. Bu nedenle her bitki türü her yerde yetiştirilemez. Yakın çevrenizdeki doğal unsurların insan yaşamına etkisini örneklerle açıklayın diyor. Bunları evet. Bizim çevremizde Marmara bölgesi olarak da düşünebilirsiniz. Yer şekillerinin bitkiler üzerindeki etkisi, toprağın verimliliği. Örnek vereceksin. Mesela ne tür toprak var, hangi ürünler yetişiyor, su kaynakları nelerdir, Marmara bölgesi olarak iklim koşulları nasıldır? Buraları doldurun, araştırın. Araştırma sonuçlarınızı doldurun ve WhatsApp'tan bana yollayın. Kitabımızı bitirdik. Şimdi Morpa'ya gidip o etkinliklerimize devam edelim çocuklar. Evet, konuyu iyice anlayalım ki yarın da orada şeyden etüt kitaplarından devam ederiz. Bakalım ne öğrenmişiz. Hadi bakalım.
Siz benden önce cevaplayın.
Doğal unsurlara ait cümleleri tabloya taşıyınız.
Evet, doğal unsurlara ait cümleler. İnsan etkisi yoktur. Doğal unsurlara insanın etkisi var mıydı? Yoktu tabii. İnsan eli değmiyordu doğal unsur diyebilmemiz için. Doğada kendiliğinden bulunur diyor. Doğada kendiliğinden bulunuyorlardı. Evet, geçtik ikinci etkinliğimize.
Panoya doğal unsur görsellerini taşıyınız.
Evet, doğal unsurlar nelerdir? Bu dağ, şu göl, orman, ondan sonra şelale, sonra bu nedir burası şimdi? Orman mı diyelim? Bu köprüyü götürelim mi? Ne dersiniz? İnsanlar yapmış değil mi? Onu götüremeyiz. Bu fıskiyeler, bunu da götüremeyiz bu. Evet.
Noktalı boşluğu doğru olarak tamamlayan ifadeleri işaretleyiniz.
Evet, nokta nokta doğal unsurdur. Kimdir? Giysilerimiz mi doğal? Onlar doğada kendiliğinden bulunmuyor. İnsanlar tarafından yapılmış. Geçiyoruz. Hava koşulları, hava taşıtları. Onu da insanlar yapmış.